Herkese selamlar. Bugün geldik artık çeyrek final mücadelesine ve çeyrek final mücadelesinde Vitality ile beraber Eternal Fire oynuyor. İyi bir turnuva geçiriyor Eternal Fire ve son sekize kadar kalmayı başardı ki karşısında Vitality var. Vitality bence şu an için dünyanın en iyi takımı diyebileceğimiz bir noktada form durumu itibariyle. Ben burada Navi ile beraber ikisini yakın noktaya koyuyorum ama Vitality özellikle son I E M Köln'de Navi'ye net bir üstünlük sağlamıştı hatırlarsanız ki birazdan ona da geleceğim zaten. O yüzden dünyanın en formda olan takım olduğunu söyleyebiliriz ki şu an için on bir maç üst üste kazanmış durumdalar ki bunun içerisinde Blast'ın turnuvasındaki finallere gidiş yolculuğunda namağlup geçirdikleri bir süreç var. Sonrasında I E M Köln'e geliyorlar. Burada sadece iki harita kaybederek turnuvayı kazanıyorlar ve büyük finalde Navi'yi üç bir ile yenerek bunu yapıyorlar. Ve burada da çok fazla sorun yaşamadan çeyrek finale kadar geldiklerini söyleyebiliriz. Bu noktada dünyanın en iyi takımlarından bir tanesi karşımızda. Şimdi ufak ufak notlardan başlayalım. Ee, en son ne zaman oynadık? Hatırlıyorsanız E F'nin yıl içerisindeki en büyük başarı kazandığı P G L Major'ın da bir grup mücadelesinde Vitality ile oynamıştık. Tek bir haritaydı. Turnuvanın ilk maçıydı ve orada bir Inferno galibiyetimiz vardı yakın geçen. En son mücadele bu. Sonrasında şimdi haritalara doğru bir geçiş yapalım. Bir kere haritalar konusunda avantajımız olan bir takım değil. Zaten dünyanın en takımlarından bir tanesi ama diğer taraftan onlar da Ancient banlıyorlar ve onun dışındaki neredeyse her haritayı bizim kadar iyi oynuyorlar. Ancak özellikle Mirage ve Nuke, hatta belki biraz Dust iki bizden daha iyi durumda onlar için. Ama bizim de benzer bir şekilde Anubis'te ve dün de yine MongolZ galibiyetini aldığımız Inferno haritasında onlara karşı ufak üstünlüklerimiz olabilir diye düşünüyorum. Burada tabii Vitality'nin de e, ban picklerini nasıl şekillendireceği önemli. Hani Ancient'ı biz mi banlayacağız, onlar mı banlayacak? Bence bize bırakacaklar diye düşünüyorum ki, ki böylece kendileri Anubis'ten kaçabilsinler. Aksi takdirde biz Anubis'i direkt alacağız diye tahmin ediyorum. Aklımdaki senaryoda ilk banlar Ancient'la beraber Anubis olur. Onlar Mirage'ı alırlar ve Inferno'da bizim seçimimiz olur diye düşünüyorum. Sonrasında kalan harita yine biraz Vitality belirleyecek. Burada Nuke olma ihtimali var, Dust iki olma ihtimali var. Ee, diğer haritalarda dediğim gibi aslında Vertigo'dur, Dust iki'dir, Nuke'dur. Ee, gayet kafa kafaya oynayabilecek, hatta bize bazen yenebilecek durumda olan bir takım. Bu noktada ben biraz daha bir bire gidebileceğimiz, özellikle Anubis veya Inferno'yu seçebilirsek bir bire gidebileceğimiz bir senaryo olacağını düşünüyorum. Tabancalara geldiğimizde çok çok iyi bir tabanca takımı değil arkadaşlar. Ee, yüzde elli yüzde elli gibi aslında haritalarda veya seride geçiriyor durumu. Ancak tabancayı kazandıklarında ikinci roundu kaybetme oranları çok düşük bir takımdan bahsediyoruz. Yani pistolü verdiğimizde onlardan round çalmak oldukça zor gibi görünüyor. İkinci roundlarda gerek Eco olsun gerek Force olsun. Bir de ek olarak Vitality kendi kaybettiği tabancadan sonra çok fazla ikinci roundları çalabilen bir takım Force'da veya Eco'yla. O yüzden E F adına bu arada müthiş bir tabanca dönemi geçiyor şu an turnuva içerisinde. E, pistol roundlarının çoğunu kazanıyor. Bazılarında çok ufak farkla kaybediyor veya Force'da bir şeyler yapıyor. Ancak bu tarz büyük bir maçta tabanca departmanı çok kritik olacak. E, Vitality'ye karşı geride kalmamak lazım. Dediğim gibi Kaybedilen noktalarda da üzerine ekstra bir şeyler yapmak gerekiyor gibi. Ve son değerlendirmeye gelelim. Şimdi ne olur? Zywoo çok formda bir kere. Yine turnuvanın en iyi oyuncularından bir tanesi, zaten gelmiş geçmiş e, oyunun en iyi oyuncularından bir tanesi olarak iyi bir turnuva geçiriyor. Ve başta da söylediğim gibi Vitality acayip formda. Yani iki tane turnuvada namağlup şekilde buraya kadar geldi. Burada da yine aynı şekilde yoluna devam ediyor. Böyle bir takımı çeyrek finalde yenmek kolay değil. Bu tarafta maçı kazanan takım sanki ufaktan finale gidebilir gibi geliyor bana. Çünkü Navi diğer uçta, bu seriden çıkacak takım ve Navi sanki böyle köşelerden yukarı doğru finale kadar gidecekler diye düşünüyorum. Ee, özellikle tabii Vitality tarafında yine başka bir detay, şu an MOUZ'un, FaZe'in çok büyük sorunlar yaşadığı, işte Split'in biraz böyle bir gelgitli bir turnuva geçirdiği, belki şampiyon olamayacak noktasına kadar geldiği yerlerde onlar da farkındalar ellerindeki şansın. Yani şu an Navi var, işte biraz G iki var, bir de E F ile karşılaşacaklar. Böyle bir ortamda Vitality de eline bir şampiyonluk şansının gelebileceğinin farkında. Onları biraz daha dikkatli olmaya doğru itecektir. Bence sert bir maç olacak, çok kaliteli bir maç olacak yine belirttiğim gibi ve üçüncü haritaya eğer taşıyabilirsek, üçüncü haritada bir final maçı son roundlara kadar yirmi üç yirmi dört roundu görebileceğimiz bence bir final maçıyla beraber E F'nin kazanma şansı olur ve neredeyse turnuva finale kadar kritik bir maç, çünkü gerçekten en büyük rakiplerden bir tanesiyle oynuyor. Maçı saat sekiz buçukta kendi kanalımdan yine yayınlıyorum. Twitch'te maçta görüşmek üzere.